Bu denize sıfır, şahane büyük yarımada diyelim yani.
Yarımada.
Şey de diyemiyorum. <laughs> Denize kıyısı olan küçük bir yerde, yarımada. Öyle mi burası? Nerede? Bodrum'da mı?
Bodrum Türkbükü burası.
yirmi bine burayı alabiliyor.
yirmi bine neredeyse üstüne geçirecek burayı. O olayı anlatayım ben. Bodrum
Olayı tabii anlatalım ama izleyicimiz de bunu dinlerken acaba bu olayın arkasında işin sonunda e, hangi iş insanı e, çıkacak? Birilerine mi peşkeş çekiliyor burası diye düşüneceklerdir muhtemelen.
ya dört yüz otuz dönüm, şurası dört yüz otuz dönüm. dört yüz otuz dönüm arazi. Mahkemenin bilirkişi raporuyla tespit etmesine rağmen dört buçuk milyar gibi bir rakam tespit ediliyor değeri. Üstünde herhangi bir şey yokken. Ona rağmen sadece yirmi bin lira para yatırılıp, sadece yirmi bin T L para yatırılıp hazinenin arazisi kişiler üzerine geçirilmek üzere. yirmi bin T L'ye dört yüz dönüm, dört yüz otuz dönüm Bodrum Türkbükü'nde arazi. yirmi bin T L'ye. Akıl alır gibi değil. Bu olay şöyle başlıyor. Sene bin dokuz yüz yetmiş sekiz. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Hazine ve Maliye Bakanlığı diyor ki ey kardeşim bu Kesire burnunda sahiplik iddiasında bulunan kim varsa gelsin diyor. İlana çıkıyor. Çağırıyor. Ey millet gelin diyor. Bir bakalım şuna diyor. Ya kim var buranın sahibi diyor. Tabii o zaman Türkbükü böyle bir e, doğa katliamına uğramamış. Etraf falan da boş. Kimse çıkmıyor. Bir daha ilan veriyor. Diyor ki ya duymadınız mı? Gelin. Bak bu burunla ilgili bizim çalışmamız var. Gelin diyor, var mı yok mu sahipliği falan. Bir şey yok. Kadastro çalışması yapılıyor. Aradan altı ay geçiyor. Oradaki köylülerden biri gelip diyor ki ya diyor bizim Osmanlı tapumuz var. Bak diyor burası bize ait diyor. Ver bakalım diyor. Bununla ilgili dava açıyorlar. Dava mahkemede görülüyor. Ya diyor bizi yeme diyor, burası sana ait değil diyor. Senin geçtiğin yer oralar falan, burayla alakan yok senin diyor. Bu kabul edilemez diyor. Bu evrak, bu evrak kabul etmiyoruz diyor. Dava sahibi diyor ki bu böyle olmaz. Bir üst mahkemeye gidiyor. Bölge mahkemesine. İşte o zaman bölge yok, Yargıtay var. Yargıtay'a gidiyor. Diyor ki hayır burası bize ait diyor. Ya diyor mahkeme karar vermiş zaten senin alaka, seninle alakası yok buranın diyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında burası hazinenin üzerine geçiyor. Hazinenin üzerine geçtikten sonra altı ay içerisinde kadastrosu da yapılıyor. Kanunda bununla ilgili çok açık maddeler olmasına rağmen hiç kimse sahiplik iddiasında bulunmuyor ta ki kırk dört yıl sonra. kırk dört yıl sonra dört kişi nasıl hikmetse bu abi? Gökten vahiy mi geliyor? Kulağına mı üflüyorlar? Gece rüyalarında mı görüyorlar? Kesire burnundakiler bir şey mi arıyor? Bunlar gidiyorlar. bin dokuz yüz yetmiş sekizde dava açan adamların akrabalarını buluyorlar. Ya diyorlar ki burası size ait. Hazine buraya çökmüş sizin arazinize. Burayı bize satın temlik hakkınızı. Biz burayı alırız. O garibanlar da herhalde umudu yok herhalde. Çünkü kanun önünde bir şey yapamayacaklar. Haklarını temlik yoluyla bunlara veriyorlar.
Bu kişiler de dava açıyorlar. Diyorlar ki ey mahkemeler, siz diyor böyle karar verdiniz ama diyor bir saniye burası hukuk ülkesi diyor kardeşim diyor. Burada benim hakkım var diyor. Bak ben temlik yoluyla bunun da artık davacısıyım. Burada diyor benim hakkım var diyor. Buraya tedbir koyacaksın, iptal edeceksin ve şunu şunu yapacaksın diyor. Mahkemeye başlıyor Bodrum'a. Abi mahkeme bununla ilgili inceleyip ya arkadaş bin dokuz yüz yetmiş sekizde zaten Yargıtay onaylamış. Bu orası hazine arazisi. Yürüyün hadi gidin buradan diyeceğine ne yapıyor? Kabul ediyor mahkeme. Tedbir kararı da istiyor. Ama üzerinde hiçbir şey yok. Bomboş arazi. Neye tedbir istiyor onu da bilmiyor. Tedbir kararı isteniyor. Bilirkişi atanıyor. İki numarayı verelim Deniz. Bununla ilgili Deniz üçü verelim o zaman. Bura. Bununla ilgili abi bilirkişi raporu istiyorlar. Bilirkişi çıkarken buranın bilgilerini çıkarıyorlar. Bak şimdi abi. Muğla, Bodrum, Türkbükü kaç metrekareymiş? dört yüz otuz bin sekiz yüz elli dört metrekare. dört yüz otuz bin sekiz yüz elli dört metrekare. Kesire ve fundalık kayalık ana taşınmaz diye belgesi bu. Ardından abi bununla ilgili artık o kadar ayyukaya çıkıyor ki bu olay. O kadar çıldıracak noktaya geliyor ki bununla ilgili e, mahkemeye Hazine ve Maliye Bakanlığı ve aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı adına e, şikayetçi olan, daha doğrusu savunan avukat itirazlarda bulunuyor. Diyor ki ya kardeşim bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz diyor. Bununla ilgili de aynı zamanda Erhan Baltacıoğlu CİMER'e şikayette bulunuyor. CİMER şikayetini de verebilir miyiz arkadaşlar?
Ya da biraz önce gösterdiğin görselde de tek yapılaşma tek yapılaşma olmayan yer o yarımada.
İki, ikinci, ikinci evra. Evet evet.
Bence orayı görmüşler. Ulan burada hiç yapılaşma yok. Bu kesin buraya el koyalım, çökelim buraya demişler. Öyle başlamış hikaye.
Ee, Murat, görsellerle ilgili bir şey olabilir.
Bir sorun mu var?
Deniz'in anneannesi rahatsızlandı. Şimdi çıkması gerekti.
Tamam.
Çok geçmiş olsun.
Olabildiğince devam edeceksen ona göre devam.
Geçmiş olsun. Şimdi ikinci, ikinci evrakta şöyle bir şey yazıyor CİMER'de. Bodrum Türk Mahallesi ihbar ediyor. Diyor ki bakın burada diyor böyle bir şey oldu diyor. Duyarlı bir vatandaş tarafından tarafıma iletilen belgelerde bazı şahısların işte temlikli vekaletnameyle iş yaptıkları filan anlatılıyor. yirmi bin T L karşısında komik bir rakamla tapuya mahkemece tedbir konuldu. Burada anlatıyor. Tamam abi, mahkemenin bütün belgelerini falan anlatıyor ve ardından e, devam edelim istersen üçe dörde. üçü, üçü geçelim. Tamam buraya. Bilirkişi atanıyor. Bilirkişi de abi atandıktan sonra iki bin yirmi üç yılında buranın değerini dört milyar üç yüz sekiz milyon beş yüz kırk beş bin olarak belirliyor. Dava tarihi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte keşif yapılıyor. Bununla ilgili mahkemeye gidip yirmi bin T L yatırıp buranın üzerine tedbir koyduruyorlar.
Ancak şöyle bir şey var. Bilirkişi araziyi incelerken buna karşı savunma mekanizması geliştiren Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı avukatları mazeret sunup gitmiyor. Sanki bir tane avukatı var gibi. Gitmiyor tespite. Duruşma görülüyor. Duruşmaya da mazeret sunuyor, gitmiyor.
Hazine avukatı.
Hazine avukatı. Sanki arazi üstüne geçsin diye uğraşıyor yani. Art niyetli düşünürsen.
Evet. Bir çaba harcanmıyor.
Bir çaba harcanmıyor. Akıl alır gibi değil. Devam edelim buradan. dört milyar üç yüz sekiz milyon yatırılıyor. Ondan sonra itirazda bulunuyor. Avukat Mehmet Kaçmaz diyor ki ben diyor hazinenin avukatıyım kardeşim diyor. Sen bunu yapamazsın diyor. Bak aşağıda da yazıyor. Diyor ki üç bin dört yüz iki sayılı kanunun kadastro tutanaklarının kesinleşmesi ve hak düşürücü süre başlıklı maddede otuz günlük ilan süresi geçtikten sonra dava açılamaz diyor.
Evet.
Hakime söylüyor bunu bak. Sen buna dava açmışsın diyor. Devam ediyor abi. Diyor ki kadastro müdürü tarafından onaylanarak kesinleşen tutanaklar ile kadastro mahkemesinin kesinleşmiş kararları, kesinleşme tarihleri tescil tarihi olarak göstermek suretiyle en geç üç ay içinde tapu kütüklerine kaydedilir. Bu tutanaklarda belirtilen haklara, sınırlandırmalara, tespitlere ait tutanakların kesinleştiği tarihten itibaren on yıl geçtikten sonra kadastrodan önceki hukuki sebeplere dayanarak itiraz olunamaz ve dava açılamaz. Bak kanunda yazıyor diyor. Sen nasıl açıyorsun diyor. Abi açıyor. Yerel mahkeme bu kadar açık kanun varken diyor ki bak altında. Şeyde orası. Kadastrosu tamamlanan çalışma alanı içerisinde kalan eski tapu kayıtları işleme tabi kayıt niteliğinde kaybederler. Bu kayıtlara dayanarak kadastro ve tapu sicil müdürlüklerinde işlem yapılamaz. Hükmüne göre ilk tesis kadastrosu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kesinleşmiş olup aradan kırk dört yıl sonra geçtikten sonra davacı tarafından iki bin yirmi iki yılında dava açılmıştır. Dava açma süresi geçtiğinden süre yönünden de davanın reddi gerekmektedir diyor. Mü- mükemmel bir şey yazıyor. Gönderiyor. Abi sonra ne oluyor biliyor musun? Galiba biz onu ilerletemeyeceğiz. Kalsın bu o zaman böyle.
Hı hı.
Ee, görseller vardı. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Mahkeme bu karara rağmen abi heh, reddediyor abi. Hazinenin başvurusunu reddediyor. Hayır diyor, ben tedbir koyuyorum diyor. İnat ediyor kararında ve devam ediyor. dört yüz otuz dönüm hazine arazisi yirmi bin T L teminatla birilerinin üzerine geçmek, geçmek üzere.
Hı hı. Ki, kime geçiyor işte?
Orası belli değil.
Hı hı.
Şimdi dört kişi var. Üçü emlakçı diyorlar.
Ha, ya onlar görünürdeki kişiler mi?
Biri avukat. Bunların Maltepe'de, başka yerlerde yine aynı şekilde bazı arazilerle ilgili muvazalı, muvazalı işler yaptıkları bahsediliyor. Gördüm evrakları, inceleyemedim onları daha. Ama o araziyi biliyorum çünkü ben de Maltepe'de yaşıyorum. Biliyorum o arazileri. Ve aynı şekilde gördüğünüz o ilk başta e, bir nolu görseli verebilirsek eğer, gördüğünüz arazi Ekim ya da Eylül ayında eğer hukuk galip gelmezse burası birilerine gidecek. Peki burada ne var biliyor musun? Bodrum Haber vardı bir tane de. yedi ya da sekiz olması lazım. Buraya ne yapacaklarmış dedim ya. Bu alana ne yapacaklarmış ya? Buraya bu kadar uğraşılıyorsa ne yapılacakmış? Bakın Bodrum Haber'in bu e, sayfası. Türkbükü'ne yat limanı, marina, golf, otel ve alışveriş alanı yapmak için plan teklifi hazırlandı. Hazırlanmış.
Teklif.
Birileri buraya otel yapacak, golf alanı yapacak, e, büyük yat limanı yapacak, marina yapacak, golf oteli yapacak. İnanılmaz büyük bir şey yapacak. Planlanmış bu, çizilmiş. Aslında bitmiş.
Ve hazır paket teslim ediliyor.
Hazır paket teslim edilecek. Belki birileri araya girdi, dedi ki buraya böyle bir şey yapılacaksa biz de buradan pay almalıyız dedi. Böyle bir dava açtı. Veyahut da dava açanlar dedi ki ya burası bizim yerimiz, hakkımız, almamız gerekiyor dedi, böyle bir şey yaptı. Veyahut da yeni bir süreç hazırlanıyor. Acaba hangi iş adamı buraya yatırım yapacak? Eminim ki bak alt art niyetsiz söylüyorum bunu. Bu o kadar yürekten söylüyorum ki vatansever, milliyetçi, bütün de, devletimizin, milletimizin kurallarına bağlı, ufak tefek aksaklıkları olabilir. Ya birkaç tane yasa dışı bahis olmuş olabilir, yasa dışı iş yapmış olabilir, yurt dışında olabilir, Rus olabilir, ne bileyim başka bir şey olabilir. Bir Türk işi adamıyla birleşebilir. Yatırım büyük bir maliyet çünkü.
Milletin hep iyiliğinden yana biri olan.
Tabii milletin iyiliği için, orada istihdam yaratmak için bunu yapmıştır. yirmi bin lira nedir ya millet? Hazine bu ya. Hazine bu, hazine. Burayı tabii ki sömürecekler ya. Bu iş adamlarını biz zengin etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Biz Türk milleti olarak başka neyimiz var bizim? Biz bunları zengin etmek için yaşıyoruz. Biz bu sahtekarlara göz yummak için yaşıyoruz. Biz bu hukuksuzlukları görmemezlik için yaşıyoruz. Biz bunları zengin edeceğiz ki bu beyefendiler dört yüz otuz dönüm araziyi yirmi bin teminatla alacaklar. Alacaklar kardeşim. Niye? Çünkü onlara dava açılmaz. Timur Soykan tweet attığı için tutuklanır. Ben haber yazdığım için tutuklanırım ama dört yüz otuz dönüm Bodrum Türkbükü'ndeki araziyi yirmi bin teminatla yatırıp üzerine getirmeye çalışanlara dava açılmaz. Görmez kimse bunu. Çünkü niye biliyor musun? Yarın giderler Umre'ye. İki tane fotoğraf paylaşırlar. İki tane Türk bayrağıyla fotoğraf paylaşırlar. Reis çok yaşa derler. Göklerden gelen emir var derler. Bayrak açarlar. İki fotoğraf paylaşırlar. Affedilir. Affedilir. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Hazine diyorsunuz ya işte. Devletin, devletim, ey devletim, ey devletim diyorsunuz ya. Dilinize doluyorsunuz ya. Al işte. Hazinenin arazisi. Anlatın millete. Ben merak ediyorum ve soruyorum bir gazeteci olarak. dört yüz otuz dönüm araziye yirmi bin lira teminat yatırarak nasıl tedbir koyuyorsunuz? Ben merak ediyorum.
kırk dört yıl sonra bir de.
Abi yüzde on alırlar. kırk dört yıl sonra bile bak dava açılamamasına rağmen dört yüz otuz yıl sonra şey, kırk dört yıl sonra ona rağmen dava açıyorsun.
Evet. İstinaf Yargıtay kararlarına rağmen.
Açtın abi. Ya açtın ya, de ki bu kabul oldu ya. Ya yüzde on değil mi teminat arkadaş? Nasıl yirmi bin liraya karar veriyorsun? kırk dört yıl sonra nasıl açıyorsun? Kimler açtırıyor? Hazine avukatı niye geri çekiliyor? Hazinenin bir tane mi avukatı var? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bir tane mi avukatı var? Başka avukat yok mu?
Akıl alır gibi değil ya. Anlamıyorum, anlayamıyorum. Ben bununla ilgili belki onlarca dosya anlattım. Sahte evraklarla nasıl işlemler yaptıklarına dair, gayrimüslimlerin malına çöktüklerini, hazine malı, malı arazilerinden aldıklarını. Ya işte söylüyorum. Buyurun. Aslını biz de öğrenmek istiyoruz. Türk milletine de anlatmak istiyoruz. Diyelim ki ya böyleymiş bak, aslı böyleymiş. Biz art niyetle düşünmüşüz. Bunu e, gördük ama biz anlamamışız demek ki. Farklı bir şey düşünmüşüz. Bakın yapılacak olan proje bu.
Bu bölgede Türkbükü'nde aynı zamanda mevcut Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da devasa otelleri ve otel inşaatları var bu arada. Yani onlar da bu <laughs> faaliyetler.
Abi ya çok özür dilerim Şule. Bak neye sinirleniyorum biliyor musun? Türkbükü'ne gittiklerinde üç tane lahmacuna vereceği paraya dört yüz otuz dönüm arazi veriyorlar.
Aynen öyle.
dört yüz otuz dönüm arazi veriyorlar ve bu haksız hukuksuz olduğunu söylüyor. Ben söylemiyorum bunu. CİMER'e yazmışlar. Bununla ilgili hazine avukatı itiraz etmiş. Açamazsın sen bu davayı demiş. Ama buna rağmen açılmış ve birilerinin üzerine geçmek üzere. Kimin üzerine geçecek kardeşim? Kim ya? Ya yirmi bin T L dört yüz otuz dönüm arazi alıyorsun. Timur çıldırmamak elde değil ya.
Ama o kimin yanıtını öğreneceğiz. Ee, çok uzun zaman sonra, gittikten sonra öğrensek neye yarar da. İşte tepeden
Ben onun arkasında kim varsa, bak kim varsa, hiç problem değil. Hodri meydana kim olursa olsun. Bunu çıkaracağız ortaya. Ben bunun peşindeyim. Bırakmam bunun peşini. Bunun gerçeği nedir öğreneceğim. Kim var? Niye yapılıyor? Bu araziler nedir? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı aradım. Hiç buradan da söyleyeyim. Cevap vermediler. Yani e, sağ olsun basın danışmanı çok yardımcı oluyor bize. Yoğunluktandır diye düşünüyorum. üç dört defa yazdım. Cevap alamadım. Bununla ilgili e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı aradım. Cevap alamadım. Cevap alamadım. Çünkü cevap alacağım yerler burası. Hazine ve Maliye Bakanlığı. Ben merak ediyorum ya. Sen gel gelip de abi emeklinin emekli maaşının üzerinden bile para kesiyorsun. Açın şikayetvar nokta com'u, emeklilerin hepsinin maaşından üçer bin lira, dörder bin lira kesilmiş. on üç bin lira, on dört bin lira maaş alan insanların. Kalkıyorsun sen vergisini düzgün veren insanın daha da tepesine biniyorsun. Vergi kaçıranı affediyorsun. Sen kalkıyorsun abi Hazine Maliye Bakanlığı'na para lazım diyorsun. Paranın kaynağı burası. Bunu da kalkıyorsun birilerine peşkeş çekilmek üzere bir sistem var ve sesini çıkarmıyorsun. Öyle mi değil mi bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Ama dört yüz otuz dönüm araziyi sen yirmi bin T L veriyorsan abi bunun altında başka bir şey vardır. yirmi bin teminat vererek bu araziye sen tedbir koyduramazsın.